<laughs> Bismillah, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Bu yoldan, bu ikrardan bizi ayırma. 12 imamın kantarına dahil eyle. Hazreti Muhammed'in sebatına dahil eyle. Sonumuzu hayır getir, hayır tekbir eyle. 12 imamın birliğini üzerimizde sitar eyle. Ya Allah, ya Muhammed Ali, sana geldim, sana sığındım. Hidayeti senden buldum, hidayetini üzerimizde hazır nazır eyle. Gençler elinize, dilinize, belinize sahip olun. Özünüzü Hak'a bağlayın, Hak'a kul olun. Dedelik fasına giriyorsunuz, zordur dedelik fası. Ateşten bir gömlektir, giyemezsiniz. Ağzınıza bira içki almayın, özünüze sahip olun, birliğe bağlanın. Herkese örnek olun, onlar da sizden örnek alsın. İyi insan olun, dürüst olun, doğru olun, doğruluktan ayrılmayın. Allah der ki insanlar iyi olsun, gönüller şen olsun, diller bülbül olsun. Hata işlerseler hatalar af olsun. 12 imamın hidayeti üzerimizde hazır nazır olsun. Yeni dede olmak istiyorsunuz, olun ama kendinize sahip çıkın, yardım eyleyin. Bu dedelik zordur, dede değildir, pirdir esası. Pirlik zordur, herkes pirlik yapamaz. Elinize, belinize, dilinize sahip olunuz. Ben yanınızda değilim, Hızır yanınızda olsun. Ben yanınızda değilim, dolu düzgün yanınızda olsun. Ben yanınızda değilim, Mansur dedem yanınızda olsun. Ben yanınızda değilim, Hacı Kureş yanınızda olsun. Gönlünüz şen olsun, diliniz bülbül olsun. Hatanız var ise Cenab-ı Hak ulu divanda affetsin. İkrara bağlandığınız zaman dürüst olun. Doğruluktan, dürüstlükten ayrılmayın. Ya gönlümde nurdur Hak Muhammed Ali mekanı. Hidayet beklerim 12 imamdan.
Pir olalım deyip gitmeyin zalime. Ve ikrara bağlı kalın, haram lokma yemeyin. Daima helalını görün, helalı bulun. Pirlik dediği ateşten gömlektir, giyemezsiniz. İkrar yolu doğrudur, bilemezsiniz. 12 imamla bir olasınız. Hazreti Hüseyin'e bağlı olasın. Hazreti Hüseyin gibi dik başlı durasınız. Haram lokma yemeyesiniz. Ya Allah, ya Muhammed, sana geldim. Divan kurulmuş divan, al beni içeri. Gönlümü şen et, dilimi bülbül et. Gidek ikrar imandan ayırma bizi. Pir divanında, rayper divanda utandırma bizi. Müsahiplik ikrarı büyüktür. Müsahibinizi tutun, sahip çıkın birbirinize. Hak yardım etsin bize. Bir aradım hakkı yeriyle gök arasında, sonda buldum kalbimin gönül içinde. Yandım kül oldum Hak Muhammed al yolu içinde. Yanarım Hüseyin'in aşkına kül olayım. Külümü Kerbela'ya doğru savur, dolu düzgün şimdi. Bu canımı 12 imama kurban eyle. Allah eyle, Muhammed eyle, yetiş Mansur dedem carıma imdad eyle. Yetiş Hacı Kureyş hidayetini üzerimizde hazır nazır eyle. Elden ayaktan düşürme mıhanete, muhtaç eyleme, her ne verirsen helalını ver. Benim pirim Hazreti Muhammed, benim Kabe'm Hazreti Muhammed. İle ilahe illallah hak birsin, Muhammeden Resulallah, Ali mürşidü güzel şah, eyvallah şahim eyvallah, her daima ile Allah Allah, her kim sever Allah'ı mahrum kalmaz billahi. Gördük gördük şah cemalini, Hak Muhammed'sin ya Eli, carıma yetiş Şah-ı Merdan dedem şimdi, hidayetin üzerimizde hazır nazır eyle. Dünyamızı ahiretimizi hayır getir, hayır tekbir eyle. Benim pirim Hazreti Ali, benim Kabe'm Hazreti Ali. İle ilahe illallah, hak bir senin Muhammeden Resulallah. Ali mürşidü güzel şah, eyvallah şahim eyvallah. Her daima ile Allah Allah. Her kim sever Allah'ı, mahrum kalmaz billahi.
Gördük gördük Şah cemalini, Hak Muhammed'sin ya Ali. Yetiş carımıza şimdi, hidayetini üzerimize hazır nazır eyle. Benim pirim ana Hatice-i Kübra, benim Kabe'm ana Hatice-i Kübra. İle ilahe illallah, Hak birsin Muhammeden Resulallah. Ali Mürşid güzel şah, eyvallah şahim eyvallah. Her daima ile Allah Allah, her kim sever Allah'ı, mahrum kalmaz billahi. Gördük gördük Şah cemalini, Hak Muhammed'sin ya Ali. Benim pirim ana Fatime-i Zehra, benim Kabe'm ana Fatime-i Zehra. İle ilahe illallah, Hak birsin Muhammeden Resulallah. Ali Mürşid güzel şah, eyvallah şahim eyvallah. Her daima ile Allah Allah, her kim sever Allah'ı mahrum kalmaz. Billahi gördük gördük Şah cemalini, Hak Muhammed'sin ya Ali, yetiş yarımıza şimdi. Benim pirim İmam Hasan, benim Kabe'm İmam Hasan. İle ilahe illallah, Hak birsin Muhammeden Resulallah. Ali Mürşid güzel şah, eyvallah şahim eyvallah. Her daima ile Allah Allah, her kim sever Allah'ı, mahrum kalmaz billahi. Gördük gördük Şah cemalini, Hak Muhammed'sin ya Ali. Derese care ma de bîye, nika na çêver de qilawuzo xêr zere ke, çi xirabe esta zerê çê ma ra, ya Şahî Merdan kalikê mi veze bere. Benim pirim İmam Hüseyin, benim Kabe'm Şah İmam Hüseyin. İle ilahe illallah, Hak birsin Muhammeden Resulallah. Ali Mürşid güzel şah, eyvallah şahim eyvallah. Her daima ile Allah Allah, her kim sever Allah'ı, mahrum kalmaz billahi. Gördük gördük Şah cemalini, Hak Muhammed'sin ya Ali. Hidayetini üzerimizde hazır nazır eyle şimdi.
Benim pirim İmam-ı Zeynel Bakır, benim Kabe'm İmam-ı Zeynel Bakır. İle ile illallah birsin Muhammeden Resulallah, Ali mürşidi güzel şah. Eyvallah şahim eyvallah, her daima hile Allah Allah. Her kim sever Allah'ı, mahrum kalmaz billahi. Gördük gördük şah cemalini, Hak Muhammed'sin ya Ali. Ya Hızır, zerrê ma de derese bîye, qilawuzo xeyr zere ke, ser tever ke, seme kot Xizir ma rê wayîrê sita lê bike ge. Benim pirim İmam-ı Muhammed Bakır, benim Kabe'm İmam-ı Muhammed Bakır. İle ile illallah birsin Muhammeden Resulallah, Ali mürşidi güzel şah. Eyvallah şahim eyvallah, her daima hile Allah Allah. Her kim sever Allah'ı mahrum kalmaz billahi. Gördük gördük şah cemalini, Hak Muhammed'sin ya Ali. Benim pirim İmam-ı Cafer-i Sadık, benim Kabe'm İmam-ı Cafer-i Sadık. İle ile illallah birsin Muhammeden Resulallah, Ali mürşidi güzel şah. Eyvallah şahim eyvallah, her daima hile Allah Allah. Her kim sever Allah'ı mahrum kalmaz billahi. Gördük gördük şah cemalini, Hak Muhammed'sin ya Ali. Benim pirim İmam-ı Musa-i Kazım, benim Kabe'm İmam-ı Musa-i Kazım. İle ile illallah birsin Muhammeden Resulallah, Ali mürşidi güzel şah. Eyvallah şahim eyvallah. Her daima hile Allah Allah. Her kim sever Allah'ı mahrum kalmaz billahi. Gördük gördük şah cemalini, Hak Muhammed'sin ya Ali. Hidayetin üzerimizde hazır nazır eyle. Benim pirim İmam Ali Rıza, benim Kabe'm İmam Ali Rıza. İle ile illallah, Hak birsin Muhammeden Resulallah. Ali mürşidi güzel şah, eyvallah şahim eyvallah. Her daima hile Allah Allah. Her kim sever Allah'ı, mahrum kalmaz billahi. Gördük gördük şah cemalini, Hak Muhammed'sin ya Ali.
Benim pirim İmam-ı Muhammed Taki Naki, benim Kabe'm İmam-ı Muhammed Taki Naki. İle ile illallah birsin Muhammeden Resulallah, Ali mürşidi güzel şah. Eyvallah şahim eyvallah, her daima ile Allah Allah. Her kim sever Allah'ı mahrum kalmaz billahi. Gördük gördük şah cemalini, Hak Muhammed'sin ya Ali. Benim pirim İmam Ali Taki Naki, benim Kabe'm İmam Ali Taki Naki. İle ile illallah birsin Muhammeden Resulallah. Ali mürşidi güzel şah, eyvallah şah, eyvallah her daima ile Allah Allah. Her kim sever Allah'ı mahrum kalmaz billahi. Gördük gördük şah cemalini, Hak Muhammed'sin ya Ali. Neredesin yetiş carımıza, geldi zamanın senin. Hidayetini üzerimizde hazır nazır eyle. Benim pirim İmam Hasan Askeri, benim Kabe'm İmam Hasan Askeri. İle ile illallah hak bilsin Muhammeden Resulallah. Ali mürşidi güzel şah, eyvallah şahim eyvallah. Her daima ile Allah Allah. Her kim sever Allah'ı mahrum kalmaz billahi. Gördük gördük şah cemalini, Hak Muhammed'sin ya Ali. Benim pirim Muhammed Mehdi, benim Kabe'm İmam-ı Muhammed Mehdi. İle ile illallah hak bilsin Muhammeden Resulallah. Ali mürşidi güzel şah, eyvallah şahim eyvallah. Her daima ile Allah Allah. Her kim sever Allah'ı mahrum kalmaz billahi. Benim pirim Muhammed, Şehit Muhammed dedem, benim Kabe'm Şehit Muhammed dedem. İle ile illallah hak bilsin Muhammeden Resulallah. Ali mürşidi güzel şah, eyvallah şahim eyvallah. Her daima ile Allah Allah. Her kim sever Allah'ı mahrum kalmaz billahi. Gördük gördük şah cemalini, Hak Muhammed'sin ya Ali. Derese care ma de bîye nika qilawuzê bonê uzaxî, bonê pîlî Xizirê Tasnîye, Xizirê Gome serê qilawuzo xêr nika. Na çewê de ma ez de ke hidayet xo ma ser hazır nazir ke. Hidayetini ver bize, yardım et 12 İmam bize şimdi.
Ya Hüseyin oğlu Kerbela'da ben de olsaydım, Ali Ekber'e gelen oku benim sinegâma gelseydi sen. Şu bedenim Kerbela'da pare pare olsaydı, ılgın ılgın kanım Kerbela'da aksaydı. Bu can serim İmam Hasan, İmam Hüseyin size kurban olsaydım. Yarelerim var bende bende, Pir İmam Hüseyin, bu gönül ayrılmaz senden. Can serim kurban yolunda, tut elimizden yardım eyle. Ya Hüseyin oğlu Kerbela'da İmam Hüseyin ben de olsaydım, Ali Ekber'e gelen oku benim sineme gelseydi, şu bedenim Kerbela'da para para olsaydı, ılgın ılgın kanım Kerbela'da aksaydı. Bu can serim İmam Hasan 12 imam size kurban olsaydı. Nefes carıma de bir şahi berdandıka. Ya Hüseyin oğlu Kerbela'da ben de olsaydım, Hür şehide gelen oku benim sinegâma gelseydi, şu bedenim Kerbela'da para para olsaydı, ılgın ılgın kanım Kerbela'da aksaydı. Bu can serim İmam Hasan, İmam Hüseyin size kurban olsaydı. Ya Hüseyin oğlu Kerbela'da ben de olsaydım, Kasım dedeme gelen oku benim sinegâma gelseydi, şu bedenim Kerbela'da para para olsaydı, ılgın ılgın kanım Kerbela'da aksaydı. Bu can serim İmam Hasan, İmam Hüseyin size kurban olsaydı. Ya İmam Hüseyin o Kerbela'da ben de olsaydım, Celal Abbas dedeme gelen oku benim sinegâma gelseydi, şu benim Kerbela'da onun gibi para para olsaydı, ılgın ılgın kanım Kerbela'da aksaydı. Bu can serim İmam Hasan, İmam Hüseyin size kurban olsaydı. Ya Hüseyin ol Kerbela'da ben de olsaydım, Ehl-i Beyt'e gelen oku benim sinegâma gelseydi, şu bedenim Kerbela'da para para olsaydı, ılgın ılgın kanım Kerbela'da aksaydı. Bu can serim İmam Hasan, İmam Hüseyin size kurban olsaydı.
Ya İmam Hüseyin o Kerbela'da ben de olsaydım lemin dair. Sana gelen oku benim sinegahıma gelseydi. Şu bedenim Kerbela'da para para olsaydı. Ilgın ılgın kanı Hüseyin Kerbela'da aksaydı. Bu can serim 12 imama kurban olsaydı. Dostum Muhammed Ali yardım et bize. Dostum Hızır Nebi starlık et bize. Dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affeyle. Tövbe kıldım günahıma 100.000 defa estağfurullah. Geldim divanına dolu düzgün, al mekanına veli star ol üzerime, meyman ol kalbime. Ettiğimiz dualar desinler için olmasın. Hak Muhammed Ali için olsun 12 imama. Ruhumuz kavuşsun, dünyamız, ahiretimiz. Hayır gelsin, hayır tekmil eylesin. Ahirette bizi 12 imama komşu eyle. Hazreti Muhammed'e komşu eyle. Cümle evliyalar, enbiyalara komşu eyle. Sonumuz hayır getir, hayır tekmil eyle. Bu duam olsun dualar hakkı için, üçlerin, beşlerin, yediler için, 14 masum pakın ettiği dua için, 17 kemerbeslere, başla bizi kırklara, kırkların ettiği duaya duamızı dahil et. Ulu divanda kabul eyle Allah'ım. Ata adamdan gelen bugüne nebiler, veliler, şehitler, serdarlar. Onların duasına başla bizi. Onların dualarını üzerimizde sitar eyle. Yolumuzu yolsuzlara düşürme. Yakamızı zalimler zulümlerin eline verme. Her ne verirsen helalını ver, haram lokmayı nasip eyleme. Görünmeyen kazadan, beladan, zalim serinden, kuru batından, kuru iftiralardan, zelzelelerden, afetlerden, tufanlardan bizi ve evlatlarımızı, büyüklerimizi, dostlarımızı koru halas eyle Allah. Duam kabul olsun ulu divanda. Gel yanmışım gel.
Nereye gel? Geldim.
Bu benim kızımdır, bana hizmet eden kızımdır. Bunun hizmetini Cenab-ı Allah ulu divanda kabul etsin, yardımcısı olsun. Duamız ulu divanda kabul olsun. Bütün evlatlarıma Cenab-ı Allah sağlık şifa versin. Oradaki dostlarıma hepsine selam ederim. Gözlerinden öperim. Selamım onlara olsun. İkrar imandan ayrılmasına, dürüst olsunlar, doğru olsunlar. Her iyilik yapsınlar, kötülükten ayrılsınlar, güzellik yapsınlar, olsunlar. 12 imamın hidayeti Hünkâr Hacı Bektaş'ın ilahıdır.
Ya hünkâr dedem, sana yalvarırım, yetiş carıma, imdat eyle. Güvercin donuna gir, mekanım burada gör. Bu gece benimle, benim gönlüme misafir ol, hidayetini üzerimizde hazır nazır eyle. Veng de, veng de, divan Ali veng de. Venga Xizirê bone uzaxî, bone tasîye de. Qilawuz o xêr zere kero, ser kemer kero, çi xirab esta zere çê ma ra vezo vero. Geçmişlerimize rahmet olsun, kabirleri nur olsun, yerleri cennet olsun. Muhammed'in şefaatine dahil olsun, 12 imamın kantarına dahil olsun, Ana Fatma'nın şefaatine dahil olsun, cennet Firoz onlara nasip olsun. O güzelliği Cenab-ı Allah bize de nasip etsin. Gel. Ettiğim dua Yaradan için olsun, desinler için olmasın. Oradaki insanlara selamım var, gözlerinden öperim. İyilikten, dürüstlükten, Kur'an'dan, imandan ayırmasına, hak güzel yol sürsüne, güzel şeyi hepsine selamım var. Celal Dedeye selamım var, hepsine. Orada bulunanlara hepsine selam var.